Evet arkadaşlar, günaydın. Erkut abiyle sabah suyu turna avındayız. Geçen gün balık aldığımız yere geldik ama tabii sisten hiçbir yer gözükmüyor. <laughs> Birbirimizi zor görüyoruz.
Gizli mera.
Gizli mera. Evet arkadaşlar, merayı gösteriyorum. İsteyen gelebilir. <laughs> Herkese iyi seyirler. İnşallah bugün ne yapacağız Erkut abi?
Ne yapacağız abi?
Eseceğiz.
Boğacağız, eseceğiz.
<laughs> Hadi rastgele.
Aldım.
Bravo. Yavaş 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 abi. Kalaman ayarlı değil mi?
Ayarla ayarla.
Bravo.
Güzel boy.
Güzel güzel. Tamam, o oturmuştur zaten. Yavaş yavaş şuraya al, bitti zaten abi. Aynen. Aynen. Çok güzel be. Çok güzel balık.
Ay maşallah.
<laughs> Esiyoruz.
Ne yapıyoruz?
Çok güzel balık.
Esiyoruz. Çok güzel.
Çok güzel be. O zaman ne yapıyoruz? Sahteye dönüyoruz. <laughs> Harbi çok güzel.
Kıyıda bindi ya. Hemen burada bindi.
Öyle işte abi şey. O su üstüne o yüzden atıyorum da.
Dur ipi.
Aa. Alt çeneye geçir abi.
Dur ya, dur. Dur çıkarım çekeyim.
Daiwa Crosswake 111 deneyeceğiz. Hadi bakalım. Çok güzel boy.
ST.
Aynen penseyle şey yap abi, hiç uğraşma.
Aldım. Yok, sahte. Ufak ama. Çok zıpır bu ya. <laughs> Yok yok. Normal sahte. Evet arkadaşlar. Günün ilk balığı. Evet, günün ilk balığı. Küçük boy bir turna. River. Bunu geri salacağız. Ama önce çıkartalım. Evet. Her ne kadar limitler dahilinde olsan da her zaman dediğimiz gibi iç sularda alıkoymuyoruz. Yaşatıyoruz. Hadi güle güle. Büyü de gel. Sahtemiz River. Çok hoşuma gidiyor bu sahte. Yani Çinekop'ta da şans vereceğim. Çok güzel bir sahte arkadaşlar. Linkini bırakırım alt yorum kısmına. Pardon, açıklama kısmına. Oradan isterseniz temin edebilirsiniz. Bak duyuyor musun?
Duydum sesi de bu taraftan bir yerden geldi.
Soldan geldi. Başladılar yine. <laughs> Foşur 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 foşur.
Hop aldım.
Hadi rastgele.
Woohoo! <laughs> Johnny! Zıpla oğlum.
O da güzel bu. Bir tane balık girmişti, onu da sen kaptın.
Çok güzel be.
Karım ağrımaya başladı ama. Aldım mı? Yok. Ama o neydi öyle?
Hop aldım.
Hadi rastgele. Vallahi ben de aldım ama bıraktı biliyor musun? İyi gittim. Kaçık bile dönmüş bak.
Bu şey ya, küçük bu da. Zıpla oğlum. Video çekiyoruz.
Hadi oğlum.
<laughs> Zıpla böyle.
Yok be, küçük değil o be.
Güzel.
O güzel balık değil mi? O ağza baksana abi balığı. Rast gelsin be.
Teşekkürler.
SFT ne yapıyor?
Esiyor.
Diyor. Çok güzel balık değil mi?
Yok be abi.
Neresi? Aa.
Şöyle güzel büyük olacak. Lan!
Ya ne olacak? <laughs>
Lan! Islatma lan!
Seninki kadar var o da abi.
Aynen.
En az o kadar, en az.
<coughs> Evet. Denediğimiz her sahte hemen hemen çalışıyor. Longin High Standard sahtemiz. Turna olayı benlik değil ya. Alışamadım şu hayvana. Çok güzel balık. Ama tabii ki ne yapıyoruz? Geri salıyoruz. Evet. Çok güzel boy. Şöyle göstereyim.
Bence o avşaya yakışır gibi geliyor bana.
Abi bence bu doğaya yakışır.
Onun kuyruğu da gitmiş ya.
Aynen. Zedelenmiş. Çok güzel bir trofe. Ama tabii ki de senin alanın bizim midemiz değil. Çok güzelsin be. Hadi oğlum. Hadi.
Ben sağ ol.
Hadi.
Ne yapayım? Alayım.
Bravo. Gidiyor, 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 gidiyor. <laughs> Gitti. Kısmetse tutarız avşaya da bir tane ya. Belki saldıkça daha büyüğü gelir.
Olabilir inşallah.